Evet arkadaşlar, bir pandeminin bize öğrettikleri daha da neler neler öğretecek. Neyi gördük? Demek ki dünya çapında bir salgın olduğu zaman bir ufacık bir virüs nelere yol açıyor? Benim müşterilerim genelde çok çeşitli endüstrilerden. Gıda endüstrisinden olan müşterim var. Elektronik işi yapan var. Mekanikle uğraşan insanlar var. Farklı firmalar. Bunların durumları nedir, vaziyetleri nedir diye sorarsanız bunların durumları, vaziyetleri akıllı çalıştıkları için genelde iyi. Bunu söylemem lazım. Peki akıllı çalışmaktan kasıt nedir? Bir kere yumurtalar aynı sepette değil. Birden fazla ürün üretiyorlar, birden fazla pazara veriyorlar, birden fazla çözüm sunuyorlar. Mesela yurt içine de veriyorlar, ihracat da yapıyorlar. Tabii uzun bağlantılı işleri var, kısa dönemli işleri var. Yani hemen var, yani para çokumel çokumel para. Ürünü verip parayı aldıkları işleri var. Bağlantı yapıp ona göre uzun vadede ödemelerini aldıkları işleri var. Tabii ki ihracat yapıyor olmak bir avantaj. İç piyasada çeşitli pazarlara veriyor olmak bir avantaj. En kötüsü olsa dahi ters bir pozisyonda yakalanmadılar. Ters pozisyonda yakalanmamaktan neyi kastediyorum? Mesela ödemeleri gereken, çok kısa vadede ödemeleri gereken ağır bir yükün, ağır bir borcun altında değiller. İşte akıllı çalışmak gerektiğini öğreniyoruz pandemiden. Ayrıyeten şöyle bir şey var ki anam babam yöntemlerle çalışmamaları da tabii ki onlara kazandıran olmuş. Yani nedir anam babam yöntemlerle çalışmamak? Biraz daha profesyonelleşmek, biraz daha kurumsallaşmaya çalışmak. Yani bir şirket, bir patron kendinden sonraki neslin yetişmesini dahi düşünüyorsa demek ki bir takım şeyleri aşmış ki bir sonraki safhayı artık düşünmeye başlamış demek oluyor. Bu da önemli. Yani bu şirketlere bakıyorsunuz. Bu şirketlerin danışmanları var. Bu şirketlerin hakikaten destek aldıkları, bilgisel olarak destek aldıkları insanlar var. Bu şirketleri bir takım farklı şekillerde, maddi ve manevi şekillerde diyeyim hatta size, destekleyecek olan başka bir takım etraflarında şirketler var. Bu şirketlerin yöneticileri akıllı insanlar, çevreleri, networkleri geniş. İhtiyaçları olduğu zaman bazı şeylere bazılarından daha erken erişebiliyorlar. Mesela örneğin diyelim ki bir arkadaşım var. Oradan örnek vereyim ben size. Medikal malzemeler yapıyor, alıyor, satıyor. O kadar hızlı bir şekilde hemen bu dönemde geçiş yaptı ki insanların ihtiyacı olan el dezenfektanlarını hemen insanlara eriştirebilir bir vaziyete geldi. Çünkü network'ü geniş, çevresi geniş. Bu iş insanlarının diyeyim ben size çevreleri, network'leri geniş. Sonra başka ne var bu şirketlerde? Bu şirketlerin dayanıklılıkları yüksek.
Bu şirketler hakikaten akıllı çalışmayı biliyorlar ve bu şirketler geleceğe yatırım yapmışlar. Yaptıkları ürünler, çalıştıkları sahalar hep geleceğe yönelik. Yani bunu da düşünmüşler. Günümüzü düşündükleri gibi geleceği de düşünmüşler ve geleceği düşündükleri gibi geçmişten beri geleceği düşündükleri için böyle zamanlarda çok sıkışık olmamanın yollarını o zamanlarda bir şekilde bulmuşlar ve şimdi kendilerini güvenceye alıyorlar. Bu demek değil ki benim çalıştığım şirketler ya da bahsettiğim şirketler hiçbir sorun, problem yaşamayacaklar. Hiçbir zaman yıkılmayacaklar. Böyle bir şeyi kastetmiyorum. Ama neyse ki şükürler olsun diyeyim ben. En azından benim tanıdığım bu şirketler, beraber çalıştığım şirketlerin böyle bir gücü var. Peki ne olacak bu sürecin sonunda? Bu sürecin sonunda bazı şirketler silinecek, bazı şirketler devam edemeyecek. Peki kimler devam edemeyecek? Herkes ile aynı ürünü, herkes ile aynı hizmeti veren şirketler zorlanacaklar. Herkesin yaptığı işi yapan şirketler zorlanacaklar. Başkalarının çalıştığı gibi, herkes gibi çalışmaya alışmış olan şirketler zorlanacaklar. Uzun yıllardır çalışıp kendilerini güncelleyemeyenler zorlanacaklar. Bunlar böyle zaman, yani bu bahsettiğim konular böyle zamanlarda sizin dayanıklılığınızı arttıracak olan şeyler. İşte yumurtaları aynı sepete koymamak, farklı ürünlerle farklı pazarlara penetre etmek, bir takım kısa vadede ödemeniz gereken yüklerin, borçların altına girmemiş olmanız ki döviz borcunuzun olmaması tabii mesela burada, değil mi? Ondan sonra şirketlerin belli bir kurumsallığa gelmiş olmaları, belli bir profesyonelliği zaten aşmış olmaları ve kurumsallıkta da belli bir noktaya gelmiş olmaları. Etraflarında danışmanlarının olması, bunlara yardımcı olacak, işlerini gerçekten iyi bilen insanlarla kendilerini çevirmiş olmaları ve bu insanların, bu şirketlerin yöneticilerinin, patronlarının, networklerinin akıllı insanlardan oluşması, geniş insanlardan, geniş bakabilen, ileri görebilen, vizyoner insanlardan oluşmuş olması bu şirketlerin avantajları. İşte sizin de şirketinizi zaman içerisinde bu noktaya getirmeniz gerekiyor. Böyle çalışmanız gerekiyor ki böyle bir pandemide sorun yaşamayasınız. Hoşça kalın.